Hey! Ben geldim! Neredeysen çık! Neredeysen çık! Hey!
Buradayım. Silahım yok dostum. Dönebilirsin. Kimsin?
Köyden geldim. Adım Halil. Hürmet için geldim.
O nerede?
Sana gelmek için hazırlanıyor.
Sen nesi oluyorsun?
Anlatmadı mı sana? Hiçbir şey değilim.
Seni istemedim. Sigaran var mı? Söyle bakalım şimdi, ne istiyorsun? Hürmeti ben alacağım. Bas git, aradan çekilme diyeceksin. Büyük şehirlerde hep böyle olur da. Sevginin yolu çok sarp ve zorludur delikanlı. Ama içimize ateş düştü mü bu zorlu yolu yürümekten geri durmayız. Öyle değil mi? Ama eğer korkulara kapılmış da sevgiden salt bir huzur ve zevk bekliyorsan, o zaman bir an önce sevginin bu acımasız yolundan çekil git. Mevsimleri olmayan bir dünyaya kaç. Çünkü sen sevgiye yön veremezsin. O kendi yönünü çizer. Sevgi kendini sana verir. Pes ettiğin, yılgınlığa düştüğün anda da kendisini hemen geri alır. Sevgi kendini tutkuya dönüştürürse, sen de sevgi anlayışınla kendini vurmaktan çekinmeyeceksin. Aşırı duygusal davranışlarının getireceği acıları tanımakla mutlu olacaksın. İşte ben sevginin bu sarp yollarını çok yürüdüm. Ve hep tökezledim, bocaladım ve sevgi de kendisini benden aldı. Yoksun bıraktı. Ta ki buraya kaçana kadar.
Tüm sevgilerim yüzünden de devletle aram bozuldu. O bana, ben ona küstük. Şu seninle yaşadığımız zaman dilimini bir daha yaşamamak için kaçtım buralara. Seni hiç tanımıyorum ama bana düşmansın. Belki de beni öldüreceksin. Neden? Çünkü bir kez daha sevginin o acımasız yoluna girdim. Bu yolda senin düzenin vardı çünkü. Onu çiğnedim. Ben sevgide de acıda da dorukları yaşadım. Acılarımın çoğunu da ben kendim seçtim üstelik. Şurada seninle birlikte sana düşman olmanın, senin düşmanlığını tanımanın acısını da kendim seçtim. Sen de öyle. Bu acılarımızın mutluluğa dönüşmesi bir tek şeye bağlı. Öyle değil mi? Oysa ben şimdi korkak ve yorgun. Bir düşmanla savaşamayacak kadar yılgın. Sense benim düşmanımsın.
Ama o sana gelmek için hazırlanıyor. Buraya gelecek.
O halde sen ne istiyorsun? Neden tüfeğin elinde karşımdasın?
Köyün büyükleri gönderdi beni. Seninle konuşmamı istediler. Hürmet alıp almayacağını öğrenmemi istediler.
Peki sen? Hürmeti alıyorum dersem ne yapacaksın?
O zaman öldürürüm.
Kimi? Kimi öldürürsün? Unutma delikanlı. İnsan sadece tek başına yaşayınca düşmansız olabilir. Tek başına.
Uyuyor. Bıraktığımda da uyuyor. Metin benim oğlumdu. Uyuyor.